En iyi dizi Diriliş Ertuğrul. T R T'nin.
T R T bir'de yayınlanan dizi her geçen gün izlenme oranını arttırdı. Kostümleri, prodüksiyonu ve oyuncularıyla dikkat çekti. Ve halkın oylarıyla Altın Kelebek en iyi dizi kategorisinde birinciliği göğüsleyen dizi Diriliş Ertuğrul.
Ve ödülü alması için dizinin yapımcısı Mehmet Bozdağ'ı sahneye davet ediyorum.
Efendim e, bu ödülün T R T'ye gitmesinde fevkalade memnun oldum. Çünkü ülkemizde televizyonculuğu başlatan bir kurum, devletimizin bir kurumu. Benim de örnek aldığım, hatta oradan yetiştim diyebilirim, bir başka gece, Hodri Meydan gibi programları yaptığım T R T'nindi. T R T'ye de saygılarımı sunuyorum efendim.
Teşekkür ediyoruz efendim. Diriliş Ertuğrul dizisi ilk ödül alan e, işlerden biriydi ve buraya geldiklerinde bu konuyla ilgili olarak tembihlediğimiz bir hostesimiz tarafından alelacele çekilip götürüldü. Teşekkür etme imkanı bile bulamadılar. Bu açıdan bense Diriliş Ertuğrul'u hiç seyretmediğim için e, kendilerine söz vermek istiyorum. Diriliş Ertuğrul dizisini bundan sonra her e, gün seyredeceğim. O gün yayınlanmasa bile ben ekran başında olacağım ve Diriliş Ertuğrul'u bekleyeceğim. Ama çok reyting alan çok güzel bir dizi Diriliş Ertuğrul. Diriliş Ertuğrul'u ben de seyretmek istiyorum. Siz de Diriliş Ertuğrul'u seyredin. Ve Diriliş Ertuğrul'un yapımcısı Sayın Mehmet Bozdağ, yapımcı ve senaristi Sayın Mehmet Bozdağ ve yönetmeni Metin Günay'dan ben Diriliş Ertuğrul'u şu ana kadar seyretmediğim için özellikle özür dilemek istiyorum. Diriliş Ertuğrul. Ayrıca da programın başladığında Diriliş Ertuğrul'u konuk olarak alıyoruz.